Üniversite T V ekranlarından merhaba. Üniversite Kulübüm programımızın bugünkü konuğu Marmara Üniversitesi İnovasyon Kulübü'nden Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sinem Özbek ve Yönetim Kurulu Üyesi Serhat Ertunk bizlerle.
Ben Marmara Üniversitesi'nde öğrenciyim. Kulübüme bir yıldır aktif rol alıyorum. Bu yeni dönemde başkan yardımcısı olarak devam edeceğim. Marmara Üniversitesi'nde İngilizce işletme okuyorum.
Aslında bu kulübün kurucu üyelerindenim ve başkanlık görevini yaptım. Bu sene de yönetimde yine görev aldım. Kulübün kuruluşundan beri çok heyecanlı günler yaşadık ve inovasyonun içinde olmaktan çok mutluyum. Sinem gibi ben de işletme öğrencisiyim. Son sınıfım Marmara Üniversitesi'nde devam ediyoruz. Aslında bu konuya biraz önem verdiğimiz bir konu. Çünkü insanlar baktığında bir şey görmek istiyor. Yani ben bu kulübe geleceğim ama bu kulüp ne diye sorduklarında biz biraz misyon ve vizyon, vizyonumuzdan bahsediyoruz. Bu biz arkadaşlığı hedefliyoruz. İş hayatına hazırlanmanız gerekiyor. Biz sizi iş hayatınıza arkadaşlarınızla birlikte hazırlayacağız. Ve tabii ki bu süreçte kulüpten alacağınız bilgiyle çok rahat bir şekilde iş hayatına girdiğiniz zaman e ben bunları kulüpte zaten yapmıştım. Kulüpte bu etkinlikleri hazırlarken bunları bunları yaşamıştım veya arkadaşlarımla yönetim yaparken, tasarım yaparken bile bunu yaşadım demeleri için biraz da kulübü kurduk. Tabii vizyonunda üyelerimizin benliğinin farkına varması, potansiyelinin farkına varması var. İlkelerimiz var, bazı saygı çerçevesi bizim için çok önemli. Biz bir arkadaşlık üzerinde iş yapıyorsak ben Sinem'in fikrine veya farklı bir yönetim kurulundaki fikrine saygı duyacağım. Ha, kişilik olur yani sevmemiş, hoşlanmamış olabilirsiniz birinden ama dediğim gibi saygı önceliğimiz, sonra zaten iş ahlakında gerekli şeyler geliyor.
Üniversite Kulübüm programının sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.